Özellikle bunların üzerine değinmek istiyorum. Bu platformların sesimizi duyurmaya biraz daha elverişli olduğunu düşünüyorum. Dijital platform, evet maalesef ticaret artık sıcak satıştan öte dijitale kaydı. Yani bu platformlarda bakıyorsunuz cep telefonundan büyüterek mobil alanlar, cep telefonundan büyüterek sehpa alanlar, akabinde de sonrasında da hüsranlar başlıyor. Burada iyi niyetli satıcıların olduğu gibi maalesef kötü niyetli satıcıların da ortaya peydah olduğunu biliyorum. Ben burada bir açıklık görüyorum. Şöyle, maalesef hükümetimizin bu kara borsacı veya işgüzar sahtekarlara karşı olan yaptırımlarının çok yetersiz olduğunun buraya gelen birçok siyasetçiye, partisi fark etmez, dile getiriyoruz. Diyoruz ki yani bir kişi örnek araba almak istiyor. Sitemizde nakliye araçlara ihtiyacımız var. Gidiyorsunuz galeriye, ya işte 5 tane kamyonet istiyor. Kardeşim araçlar yük taşıyacak, İstanbul genelinde yük taşıyacak araç bulamıyoruz. Bayilerde araç yok ama gidiyorsunuz galerilerde yüzlerce araç var. Galeriler almış. Devletimiz burada ne yapıyor? Güzel, evet, bir ceza kesiyor bunlara. Ne kadar? 1000 lira. Bu kara borsacılar ne kadar buradan kazanıyor? 100 bin lira. Kestiğiniz ceza ödül niteliğinde olduğu zaman bunlar bunu engellemiyor maalesef. Yani buradan yetkili birimlerle de bu dijital platform aracılığıyla da sesleniyorum. Yani verdiğiniz ceza bu kişiyi önlemeli. Platformları iyi kullanmak lazım. Doğru yerde doğru insanlarla muhatap olup derdinizi anlatabilmenin de yollarını bulmanız lazım diye düşünüyorum. Sanıyorum bu platformda da bu şekilde çağrılarımıza kulak verecek insanlar olacaktır.